Merhaba arkadaşlar, ben Mr. Tarık. Hep bugün birlikte UCN oynayacağız. Yani Ultimate Custom Night. Evet. Şöyle hangi robotu seçeyim acaba? Şunları seçeyim. O zaman şey olsun. Chill Night. O zaman Funtime Night. Funtime Night olsun. Aldım.
Showtimes are on the hour. Not a moment before and not a...
Of ya. Jumpscare yedik arkadaşlar. Başarısız. Kapat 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 şunları. Video çekiyorum abi. O zaman Ladies Night 3 olsun. Bayan robotçuklar geç. Bayan Night. Bayan Night gecesi. Bayanlar gecesi. Jumpscare vereceğim.
Move over, Freddy Fazbear. Happy.
Arkadaşlar bu kurbağa şeymiş. Deliymiş. Tamam, bunu açalım. Oğlum şunu kapat. Tamam, o zaman küçükler gecesi olsun. Küçükler gecesi.
Hoş geldin Batuhan.
Hoş bulduk.
Video çekiyorum Batuhan.
Hı.
Videoma dahil oldun sen. Arkadaşlar şurada bir balon boyumuz var. Balon boyun kuzeni bu. Bir de ona bir ses yapayım. Oğlum sen bana vuramayacaksın. Oğlum bir şey işlemiyor bu. Saldırır abi de. Orada. Arkadaşlar. Şunu kapatacağım ya. Tamam arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar. Korkuyorsanız bu şeyi izlemeyin.
Bence hiç korkunç değil. Arkadaşlar.
Boş video çekiyorum. Bir şey tutalım bakalım.
Büyütemiyor mu onu?
Uh-oh, how unfortunate.
Aha challenge değiştirin.
Uh-oh, how unfortunate. Are you gonna do?
Video çekiyorum.
Ne diyor?
Yeni challenger geldi. O zaman bittik biz, bittik, bittik.
Nasıl yani?
Bittik biz, bittik, bittik. Kim gelirse gelsin onu döveceğim.
<laughs> Dövemezsin. Desem onu. Yok ya, döversin sen. Böyle pat pat döversin. Tamam döversin ya. Dövemezsin dediğim için özür dilerim.
Jumpscare yapmaları gerekiyor. Tamam. Galiba Freddy geldi.
Maskeni bak.
Maske! Gitti gitti gitti. Oğlum be. Toy çırağı gelmiş. Oğlum nereye kadar getirmiş bu challenge işte.
Pasta getirmiş yeseydik ya.
Oğlum pasta değil o, pasta değil.
Ne?
Oğlum pasta değil o.
Ne peki?
Oğlum birebir gelir o. Zaten. Jumpscare'ını da yapar ha.
Işığını yak.
Dur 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 dur. Reset reset. Tamam.
Işığını yaksan olur mu?
Aa bitirdik geceyi arkadaşlar.
Sabah mı oldu şimdi?
You did it. Yani başardın demek.
He, kazandım mı?
High skorumuz 1000. Arkadaşlar, o zaman görüşürüz. Bye bye. Abone olup like atın.